Bugün UTİKAD'ın düzenlediği Türkiye Lojistik Zirvesi'ndeyiz. Ee, UTİKAD'a ve Organizasyon Komitesi'ne böyle güzel bir etkinliğe imza attıkları için öncelikle teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ve ayrıca Akca Lojistik olarak e, zirvenin destek sponsoru ve stratejik partnerlerinden birisiyiz. E, böyle bir organizasyonu gördükten sonra bu etkinlikte payımız olduğu için de ayrıca duyduğum mutluluğu ifade ederek sözlerime devam etmek istiyorum. Bugün burada e, sektörümüzün önde gelenleriyle beraberiz. Bürokrasiden önemli temsilciler var, S T K'larımızın önemli temsilcileri var. Yine sektörümüzün önde gelen aktörlerinin temsil, aktörleriyle beraberiz ve işimize dair istişareler yapma imkanı bulduk bu e, zirvede. Ayrıca çok önemli konuşmalar ve panellere de imza atıldı. Türkiye'de lojistiğin gelişimi, geleceği, sürdürülebilirlik, yapay zeka, inovasyon üzerine çok değerli konuşmacılardan çok önemli paneller dinledik. İnovasyon ve yapay zekanın konuşulduğu panelde aslında Big Data'nın, büyük verinin nasıl işlenmesi gerektiği, bununla birlikte lojistik operasyonların nasıl dönüştürülebileceğine dair önemli ipuçlarından bahsedildi. Ve sensörlerle otomasyon süreçlerinin depo içerisinde, nakliye süreçlerindeki operasyonlarda sensörlerden nasıl istifade edilebileceğine dair de aslında değerlendirmeler aldık. Ama burada en önemli konulardan birisi lojistik operasyonlarda elde ettiğimiz Big Data ile e, optimizasyonu, verimliliği nasıl yöneteceğimize dair konuşmacılardan çok önemli ipuçları e, alabildik. Sürdürülebilirlikle ilgili panel de çok önemliydi. Burada aslında en önemli şey verimlilik ve dijitalleşmenin sürdürülebilirlikle beraber ilerlediğine dair değerlendirmeleri çok kıymetli buldum. Aslında verimlilikle ilgili yaptığınız her çalışma sizin operasyonlarınızda sürdürülebilirliği de e, geliştirebilmeniz adına size katkı sunuyor. Bundan bahsedilmesi, bunun vurgulanması çok önemliydi. Yine dijitalleşme de aslında lojistik operasyonlardaki dijitalleşme süreçlerinin güçlendirilmesi, bunun konsolide edilmesi sizin bir yandan da sürdürülebilirliğe de hizmet etmenizi sağlıyor. Burada Türkiye'nin önde gelen işletmelerinin, şirketlerinin sürdürülebilirlikle ilgili aslında yaptığı açıklamalar ve bilinçleri de bizleri gerçekten çok heyecanlandırdı. Artık sürdürülebilirliğin bir tercih değil, bir gereklilik olduğu ve şirketlerin bunları da operasyonlarının merkezine alması gerektiğine dair önemli mesajlar aldık. Sektörümüzün bu tür birleştirici, toplayıcı ortamlara, panellere, zirvelere ihtiyacı var. İnşallah bu tür organizasyonların devamı gelecektir diyorum.